Oy oy oy, koca oğlan gelmiş ulan. Tamam dur. Ka- mikrofon var. Teli var ya mikrofon. Gel buraya. Yat oraya. Ya yat tamam ya, yeter. Sürekli sevemem ben seni ama. Ben de seni seviyorum. Evet, ben de seni seviyorum. Aferin benim oğlum. Dur çapaklarını sil. Hadi serbest. Şöyle duralım. Hanımlar beyler, Süper Köpek T V'de bir video daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzda, tamam tamam. Bugünkü videomuzda e, eğitim teknikleri nelerdir, eğitim akımları nelerdir bunun üzerine konuşacağız. Aslına bakarsanız iki tane temel eğitim metodu var. Bunlardan birincisi cezayı ön plana alan eğitim. Biz buna klasik metot diyoruz. Özü şu: ben köpeğime cezayı vereyim, başına geleceklerden korktuğu için bana itaat etsin mantığıdır bu. bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar aktif olarak dünyanın her yerinde kullanılmış bir metottur. Sonrasında pozitif eğitmenler çıkmıştır. Demişlerdir ki biz cezayı komple ortadan kaldırdık. Çünkü neden? Köpekler bize itaat ediyor ama bizi sevmiyorlar. Bizi sevmedikleri için de ne oluyor? Bizden korkan köpekler ortaya çıkıyor demişler ve cezayı ortadan kaldırarak tamamıyla motivasyon ağırlıklı bir eğitim modeli ortaya çıkarmışlar. Fakat e, aklı başında olan çoğu eğitmen, hani tez, antitez, sentez diyor ya Cem Bey, onun gibi aklı başında olan çoğu eğitmen demiş ki ceza ağırlıklı eğitimin bazı mahsurları var, ödül ağırlıklı eğitimin bazı mahsurları var. O zaman biz ne yapalım? İkisini birbiriyle harmanlayalım. Hem motive edelim hayvanı hem de yeri geldiğinde sınırlayalım. Aynı çocuğu büyütür gibi, çocuğu eğitir gibi köpeğimizi de eğitelim demişler. Bu da iki binli yıllardan sonra ortaya çıkmış. Sorarsanız sizin benimsediğiniz eğitim metodu nedir? Bizimki ikinci eğitim metodu. Onu da vakti gelince anlatacağım. Önce klasik metodu anlatıyorum. Klasik metottaki mantık şu. Köpeğin boynuna kayış takılır. Hiçbir şey bilmez köpek. Hiçbir şey bilmeyen bir köpeğin misal boynunda kayış var. Cart diye boynu çekilir. Köpek boynunu yukarıda bulur. O sırada pat diye popoya vurulur. Popoyu aşağıda bulur. Aynı şekilde bunu yaparken cart diye çekerken otur denir ve popoya tokat vurulur. Ondan sonra ne yapar köpek eğitmeni? Otur der. Köpek sırf poposuna tokat gelmeme endişesiyle pıt diye yatar. Şey, oturur. Aynı şekilde yatı kayışını yere doğru çeker. Yatı böyle gösterir. Aynı şekilde geri ne yapar? yirmi otuz metrelik uzun ipler alır. Salar köpeği, bir gel der. Böyle gemici halatı toplar gibi toplar. Hayvan düşe kalka, sürüklene sürüklene, boynu acıya acıya ok gibi sahibine gelir. Ve köpek şunu öğrenir. Der ki ben sahibim bir komut verdiğinde, ben eğitmenim bir komut verdiğinde yapmalıyım ki canım acımasın.
Tamamıyla bunun üzerine kuruludur. Sonra nasıl köpekler ortaya çıkar? Sahibinden korkan ama sahibine mutlak bir şekilde itaat eden köpekler ortaya çıkar. yirmi otuz metreden yat dersiniz lap diye yatar. Gel dersiniz ok gibi koşar. Ama nasıl gelir? Kulaklarını düşürür, kuyruğunu bacak arasına sokar. Sizden çekinen köpekler olur. Köpeğiniz itaat eder mi? Eder. Ama bunun tercihi tamamıyla size kalmış. Piyasada bu kullanılmıyor mu? Peki köpek eğitmenleri arasında bu metot kullanılmıyor mu? Fazlasıyla kullanılıyor. Özellikle kimler kullanıyor? Ben sadece yatılı eğitim kabul ediyorum diyen insanlar kullanıyor. Köpeğinizi bize getirin, bir ay bizde kalacak. O arada siz gelmeyin, e, köpeğinizle eğitimine e, zarar verirsiniz diyen insanlar kullanılıyor. Ve kendini e, bu konuda geliştirememiş insanlar kullanıyor. Yani şöyle anlayabilirsiniz siz. Bir köpek eğitmeni oturu öğretirken eğer kayışı şöyle gösteriyorsa, yukarıya doğru tutacağınızı, yani boynunu kaldıracağınızı, yat derken eliyle şöyle indiriyorsa, kayıştan müdahale ederek böyle bir yön gösteriyor ya da otur derken kayışı kaldırırken popoyu böyle bastırıyorsa, bilin ki bu arkadaş ceza vermeyi e, normalden çok daha fazla ön plana alan bir eğitmen arkadaş olarak kabul edebilirsiniz. Sonrasında demişler işte bin dokuz yüz yetmişli yıllarda, ya arkadaş aquaparklara gittik, at eğitimlerine gittik. Bunların boynunda ne kayış var ne tasma var. Ama Yunus takla atıyor, balık yiyor. Fok balığı yuvarlanıyor, balık yiyor. Demişler ki o zaman biz de ne yapalım? Biz de gidelim ki köpeklerimizi komple ödülle, motivasyonla eğitelim. Sonra şöyle köpekler ortaya çıkmış. Arsız ve şımarık köpekler ortaya çıkmış. İşlerine gelince yapan köpekler ortaya çıkmış. Evin salonundayken yapan, dışarıdayken yapmayan köpekler ortaya çıkmış. Ya da ne bileyim dışarıdayken yapan, başka köpek varken yapmayan köpekler ortaya çıkmış. Burada köpeğini çok seven ve internetten videolar izleyip hocam ben evde köpeğime oturmayı öğrettim, yatmayı öğrettim izlediğim videolarla diyen köpek sahiplerinin en büyük sıkıntısı budur. Köpeğim dışarıda yapmıyor hocam, evde yapıyor, dışarıda yapmıyor dedik demesinin nedeni de budur. İşte bu da pozitif eğitimin handikapıdır. Neydi e, negatif eğitimin, yani ilk anlattığım klasik metodun handikapı? Köpekler itaat ediyorlardı ama bizden çekindikleri için, başlarına bir şey gelme kaygısı nedeniyle itaat ediyorlardı. Pozitif eğitimin e, şeyi de şu: köpek istediği zaman itaat eder pozitif eğitimde de. E ben köpeğimi seviyorum, ceza vermiyorum, eğitiyorum. İyi de senin köpeğin Maltese Terrier, agresif, komşuna havlıyor. Ceza vermeden sen bu arkadaşı nasıl uyaracaksın? Ya da köpeğin Alman çoban köpeği girdi ergenliğe, büyüdü, sokakta çekiştiriyor seni. Ama sen mamayla yanında yürümeyi öğretmiştin.
Ceza vermeden nasıl engelleyeceksin? Dolayısıyla hem negatif eğitimin, klasik metodun hem de pozitif eğitimin yeni bin dokuz yüz yetmişlerden sonra uygulanan metodun handikapları var. Yok değil. Peki biz nasıl uyguluyoruz? Biz şöyle uyguluyoruz. Biz iki metodu da birleştiriyoruz. Köpeklere bir şey öğretirken ne, nedir bunlar? Komutlar. Gel, otur, dön, tersine dön, yat, sürün, yuvarlan, yanıma, karşıma, sağıma, e, bekle. Bunların hiçbirinde ama hiçbirinde cezayı kullanmıyoruz. Köpeğe hareketi tamamıyla ödül mantığıyla öğretiyoruz. Misal, bu arkadaşın boynunu çekip otur da diyebilirsiniz. Aynı şekilde otur derken popoyu bastırıp otur da diyebilirsiniz. Aynı şekilde şşt, gel, otur da diyebilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış. Peki biz cezayı nerede kullanıyoruz? Hiç mi ceza kullanmıyoruz? Tabii ki kullanıyoruz. Kullanmıyoruz dersek yalan söyleriz. Biz eğitimlere gidiyoruz. Şöyle ceza vereceksiniz, böyle ceza vereceksiniz diye anlatıyoruz. Biz cezayı komutlar için anlatıyorum başta. Neydi? Köpeğe mamayla öğrettik. Gel, otur, yat, dön, tersine dön. Her şeyi biliyor köpek. Pıtır pıtır yapıyor. Sonrasında evin salonunda çalıştık. Sonrasında gittik evin bahçesinde çalıştık. Sonrasında gittik sokakta çalıştık. Sonrasında daha fazla dikkat dağıtıcının olduğu e, parktır, bahçedir, orada çalıştık. Köpek pıtır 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 yapıyor. Hiçbirinde cezayı kullanmıyoruz. Tamamıyla ya oyuncak, ya mama, ya sevgi, ya güzel bir söz. Bunlarla kullanıyoruz şeyi. E, köpeği bunlarla eğitiyoruz. Ama öyle bir an geliyor ki hepinizin başına gelmiştir. Köpek yapmıyor. İt gibi biliyor ama domuzluğuna yapmıyor. Otur diye dendiğinde poposunun yere koyulup gözünün size bakacağını çok iyi biliyor. Ama otur diyorsunuz oturmuyor. Otur diyorsunuz oturmuyor. O sırada agresif. Bir yere odaklanmış. İşte bu tarz durumlarda biz cezayı uygun zamanlama ve uygun dozajla kullanıyoruz. Sadece köpeği yaptığı davranıştan şey yapmak, e, alıkoymak ve yapmasını istediğimiz davranışa sevk etmek için. Misal, gel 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 diyoruz köpeğe. Köpek geliyor. Ondan sonra otur diyoruz ya. O sırada ama oturmuyor. Ceza sözümüzü söylüyoruz. Hayır, otur diyoruz. Ve köpeğe orada cezayı veriyoruz ve mutlaka yapmasını istediğimiz sözü söylüyoruz ki köpek yapsın. Ben senden bunu istemiyorum, ben senden bunu istiyorum demek için.
Köpek eğitiminde sadece ceza vereceksin. Bak senden bir korksun. Bak bakalım bir daha yapıyor mantığı işe yarar. Aynı şekilde köpek eğitiminde ne cezasıymış? Onlar bizim canımız, onlar bizim her şeyimiz. Onları motive etmeliyiz, sevmeliyiz, onların dilinden konuşmalıyız, anladığı dilden konuşmalıyız şeklinde pozitif yaklaşımlar, sürekli gaz vermek, sürekli motive etmek işe yarar. Şöyle düşünün. Çocuğunuz var. Geliyor, otur buraya diyorsunuz. Köp- çocuğu oraya oturtuyorsunuz. Koltuktan kalkmak istiyor, bir tane vuruyorsunuz. Koltuktan kalkmak istiyor, bir tane vuruyorsunuz. E çocuk kalkmaz, oturmayı öğrenir. İnsan yavrusundan bahsediyorum. Aynı şekilde çocuğunuz geliyor, oturmayı biliyor. Yavrum otur şuraya. Yok, kanepelerin üzerinde geziyor. Ya oğlum otur şuraya. Hayır oturmayacağım. Cep telefonuyla oynuyor. La oğlum otur şuraya. Oturmuyor. E orada artık kızmıyor musunuz çocuğunuza? Ya yavrum otur artık diye. Kızıyorsunuz. Kendi çocuğunuza kızarken, kendi çocuğunuza bu kadar e, sert davranabiliyorken köpeğinize de ceza verebilirsiniz. O yüzden sadece ceza ile ya da sadece ödülle bu iş yürümez. Uygun zamanlama ve uygun dozajla cezayı da vereceksiniz, ödülü de vereceksiniz. Ama bir şeyi öğretirken önce ödül, bilmesine rağmen yapmazsa ceza. Peki hocam, bir şeyi öğretmiyoruz ama davranış problemleri var. Isırma, agresiflik, sokakta çekiştirme, üste atlama, eşyaları kemirme. Bu tarz durumlarda ödülle sizin bir işiniz yok. Direkt köpeği sınırlandırmanız lazım. Köpek sokakta çekiştiriyor. Sen kırk kilo bir insansın. Köpeğin kırk kilo alıyor seni götürüyor. Burada eğer köpeği motive edeyim diye uğraşırsan seni çekmeye devam eder. İşte burada cezayı kullanacaksın. Köpeğin insanlara saldırıyor. Köpeğin hayvanlara saldırıyor. Burada cezayı kullanacaksın. Ama dediğim gibi uygun zamanlama ve uygun dozajla kullanacaksın. Bunu da bir sonraki videoda anlatacağım. Dediğim gibi köpek eğitim metotları temelde iki tanedir. Birisi klasik metot, ceza ağırlıklıdır. Hala ülkemizde aktif şekilde kullanılır. Kimler kullanır bunu? Ee, ya, ben sadece yatılı eğitim e, şey yapıyorum diyen insanlar kullanır. Ee, onun dışında pozitif metot bin dokuz yüz yetmişlerden sonra bütün dünyada ortaya çıkmıştır. Handikapları var mıdır? Vardır. Köpeğiniz arsız ve şımarık bir köpek olur eğer ceza vermezseniz. Yapar ama işine geldiği zaman yapar. Sonrasında Ee, ikisinin harmanlandığı bir metot var. Biz onu benimsiyoruz. Köpeğe bir şeyleri öğretirken tamamıyla pozitif şekilde yaklaşıyoruz. Motivasyon ödül, motivasyon ödül. Köpek bizimle oyun oynuyor, seviyor, oyun oynuyor, seviyor. Ama dur dediğimiz yerde de durmazsa orada cezasını veriyoruz. Ya da yapmak istemediğimiz, istemesi, yapmak, yapmasını istemediğimiz bir davranış sergilediğinde ya, e, biz mutlaka cezasını veriyoruz ki köpek öğrensin, sahibim bunu yapmamı istemiyor diye. Videomu buraya kadar sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.